A T V ekranında yayınlanan ve geçtiğimiz hafta pazar akşamı final yapan Hercai dizisinin son bölüm çekimleri sırasında sette
Akın Bey. Niye bağırıyorsun?
Bağırırım lan!
yaşanan tartışma ile ilgili konu
Bağıramaz.
Bağırırım lan!
daha da derinleşmekte.
Bağırırım lan, artistlik yapma bana!
Bağıramaz.
Bağırırım!
Akınözü'nün sette yapım koordinatörü ile
Bağıramaz.
Artistlik yapma!
Sen kimsin ya?
tartışmasının
Ya sen kimsin?
Akın Bey.
ardından gittiği ve saatlerce gelmediği öne sürülmüş ve
Niye bağırıyorsun?
Bağırırım lan!
şikayetçi olunmuştu.
Bağıramaz.
Bağırırım lan!
Bağıramaz.
Bağırırım lan, artistlik yapma bana!
Bağıramaz.
Bağırırım!
Bağıramaz.
Artistlik yapma!
Sen kimsin ya?
Ya sen kimsin lan?
Sen ne bağırıyorsun lan bana?
Sen kimsin lan?
Sen niye bağırıyorsun ya?
He?
Sen bana niye bağırıyorsun?
Sen kimsin lan?
Gel. Gel var.
Lan neye gel lan?
Gel var.
Haberimizin detaylarına geçmeden önce videonun aşağısından iki saniyenizi ayırıp kanalımıza abone olursanız ve beğenirseniz çok sevinirim. Şimdi ise haberimizin detaylarına geçelim. Sete sık sık geç geldiği için daha öncesinde de sorunlar yaşandığı ancak bölümün yetiştirilmesi gerektiği için her seferinde konunun alttan alındığı, fakat final bölümünün çekildiği son hafta Akın Akınözü'nün yine sete geç gelmesi nedeniyle tartışma çıktığı, oyuncunun da seti terk edip saatlerce gelmediği ileri sürülmüştü. Akınözü ise setteki gecikmenin kendisinden kaynaklanmadığı, hakarete uğradığı, karavanı dağıtan kişinin kendisi olmadığını iddia ederek karşı bir suçlama yapmıştı. Ebru Şahin ve Akın Akınözü ikilisinin başrolünde yer aldığı dizinin setinde yaşanan bu olay sonrasında M I A Yapım Genel Koordinatörü Suat Erdoğmuş'un, olayla ilgili olarak Instagram sayfasından yaptığı duyurudaki çarpıcı iddialar dikkat çekmişti. Akınözü ise konuyla ilgili yaptığı açıklamada iddiaları yalanlayarak kendisinin mağdur olduğu şeklinde bir savunma yaparak yapım tarafını suçlamış ve yaşananlarla ilgili adli şikayette bulunduğunu da belirtmişti. Herkesi şaşkına çeviren bu iddialar sonrasında ortaya çıkan görüntüler ise yeni bir tartışmayı alevlendirerek krizi büyütecek gibi görünüyor. Zira kavga sırasında çekilen görüntülerde Akınözü'nün gerginliği ve sözleri de kameraya yansımakta. Değerli izleyicilerimiz, şimdilik bu videomuz burada sona eriyor. Gündeme dair gelişmelerden ve bilgilerle dolu videolardan haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olabilirsiniz ve bildirimleri açabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve videoya yorum yapmayı unutmayın lütfen. Sonraki yeni videolarda görüşmek üzere, kendinize iyi bakın. Ben Ali Cenab. Bizleri dinlediğiniz için teşekkür ediyoruz.